Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rahman ve Rahim olan Allah'ın selamı Peygamberimizin, onun ehli beyti ve ashabının üzerine olsun. Selam size. Bugün kitaptan Muminun Suresi 12. ayetini okuyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Andolsun biz insanı çamurdan, bir özden yarattık. Sümme cealnahu nutfeten fi kararin makin. Sonra onu az bir su damlası halinde sağlam bir karargaha yerleştirdik. Sümme haleknen nutfete alakaten fe halaknel alakate mudgaten fe halaknel mudgate izamen fe kesevnel izame lehmen sümme enşânehu halken ahar fetebarek ehlehu ahsenul halikin. Sonra bu su damlasını alaka haline getirdik. Ardından o alakayı bir çiğnem et parçası olarak yarattık. Daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık. Ve bu kemiklere de et giydirdik. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı ne yücedir. Saltanatına, büyüklüğüne hamdolsun. Nimeti çok olan. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi azim. Allah noksan sıfatlardan tenzih ve ona hamd ederim. La ilahe illallah. Şanı büyük olan Allah'ı tesbih ederim.